Cucu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün görmüş olduğunuz gibi <laughs> manyak bir salakça bir giriş oldu, neyse.
Biraz yana sok, yana sok, biraz yana sok.
Abi gözükmüyor ki.
Tamam, biraz yana sok telefonu ya.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi abim video. Ay yani.
Bak, bak. İpon.
Bak. Bakın şöyle iz- Bakın.
Arkadaşlar TikTok'a atabilirsiniz. Ben güzel vuruşlar yapacağım elimden geldiği kadar.
Doğru. Tamam. TikTok atın.
Mesela şunun gibi.
Abi düşünsene bok gibi vuruşlar yapıyormuşsun.
<laughs> Şöyle yapayım.
<laughs>
Bak böyle. Böyle yapsam çok kötü olur. O yüzden gözle vuruş atmayacağım.
Yani fazla şeyimizi kaldırmayalım. Abi fazla. Abi fazla kaldır. Bir şey dedim de ona abime söyledim. Bu arkadaşlar bir tane adam öksürmüş. Tamam mı? Ölmüş. Bunun cevabını yorumlara yazın. Ee, neden adam ölmüş onu yazın.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Evet gördüm.
Tamam, çok iyi vuruş olmayabilirdi biraz. Onu dedem bile yapabilir.
Evet onu ben de yapabilirim değil mi abi?
Aynen.
Nasıl bir vuruştu ben bakmadım da. Abi kafanı çekersen iyi olur biraz.
Üf, ölüp vurdum. Nasıl vurdum?
Ha.
Hı hı.
Evet.
Adama hayalet vurdu sancak oğlum.
Peki abi şöyle bakın ayarı böyle. Bakın yatma yeri bir değişik yerde.
Lan şurada sandım beyaz bir şey gözüktü.
Ondan sonra baksanıza. Oturma yeri başka bir yerde, zıplama yeri başka bir yerde, bomba yeri, sıkma yeri başka bir yerde. Baksanıza dönüş yerleri bile başka. Bakın.
Arkadaşlar bu sefer M dört ile M dört şey bombayla yapalım.
Bu da başka bir yerde. Oğlum haritayı nereye koymuşsun sen ya? Haritanın yeri burası olmalı. Nasıl arkadaşlar? Siz izleyin.
Lan olmadı. Öldüm, kill gözükmedi.
Bu benim parmağım. Evet ben P U B G çekiyorum, neler yapıyorum ya. Bakın.
Uf, canım yokken de aldım. Kötü vurdum ama canım yokken de aldığım için arkadaşlar.
Aa ne yapıyorum ben?
Ay, A V M varmış ortada. Aynen öyle çek Ahmet ya.
Abi bak sen de görebiliyor bir yandan. Abi.
Arkadaşlar bu aralar evimiz böyle bir.
Gel gel. Sen gelsene, seni akreple öldüreceğim ben.
Akreple mi?
Al.
Adam harbiden ooo headshot gördünüz mü?
Headshot yapılır Ahmet.
Evet doğru söylüyorum.
Ak akreple dedem bile yapar.
Ben bile yaparım mesela.
Yedi tek yemedi ya.
Bakın şöyle. Aradaki farkı görün. Ben ne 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 ne, ne yapıyorum ben? Bakın. Abi.
Efendim?
Burayı kessek mi acaba?
Niye?
Ben yanlış bir şey yaptım.
Ne yaptı?
Hani bizim takım güçsüz, onların takımı güçlü ya. Takımı çektim abi, oraya çektim.
Ha. Oğlum çık!
<laughs>
Piç.
Abi videodayım.
Olsun. Hayır barışçı değilim, tamam orada tamam. Çok abartmayayım da.
Yani tamam arkadaşlar.
Hayır Erangel'da Erangel'da çok güzelim yani.
Abi ee, tamam arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar onu duymamış gibi yapalım, tamam mı? Onu duymamış gibi yapalım. Buralar daha demin nak çektim, onu da görmemiş gibi yapalım.
Ya oradaki adama çok iyi denerdim.
Vefat ettiniz abi, vefat. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Bitmedi arkadaşlar.
Abi bir dakikamız kaldı.
Evet.
Bir dakika sonra çöp oluruz.
He. On.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar süre bitiyor diye bakın şurada bir süre var. O süre bitiyor diye kapatıyorum. Ha şimdi bak bunu videoya atar atmaz yeni bir video gelecek. Bakın sakın ama sakın YouTube'dan ayrılmayın. Tamam mıdır? Tamamdır. Let's go.